Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün E-Devlet üzerinden src belgesi başvurusu nasıl yapılır? E-Devlet üzerinden src belgesi nasıl ulaşılır, bunlara bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, ilk önce E-Devlet uygulamamıza giriyoruz ve arama yerine muafiyetli src belgesi yazıyoruz. Yazdıktan sonra arkadaşlar aşağıda muafiyetli src belgesi başvuru yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Bu sayfaya girdikten sonra arkadaşlar yukarıda muafiyetli src başvuru hizmetini ehliyet sınav tarihleri 25.02.2003 tarihinden önce olan kişiler kullanabileceğini söylüyor. Yani ehliyet sınav tarihleri 25.02.2003 sonrası olan kişiler mesleki yeterlilik eğitim kurumlarından eğitim alıp sınava öyle girmek zorundalar arkadaşlar. Src belgelerini öyle almak zorundalar. Aşağıda istenilen belge türü seçiniz yazıyor. Eğer sizlerin ehliyeti B sınıfı ise src 2 ve src 4'ü seçebilirsiniz. Eğer C ve D sınıfı ehliyete sahipseniz src 1, 2, 3, 4'ü seçebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra aşağıda ehliyet iliniz, ehliyet ilçenizi seçeceksiniz. Ehliyet belge no, ehliyet belge seri nonuzu dolduracaksınız ve en aşağıda cep telefonunuzu dolduracaksınız arkadaşlar. Cep telefonu numaranızı doğru gitmeye dikkat edin arkadaşlar. Çünkü sizler başvuru yaptıktan sonra sizlere bir onay mesajı gelecek. Bu onay mesajı geldikten sonra arkadaşlar sizler bankaya giderek src harç ücretini yatırmalısınız. Arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken onay mesajı gelmeden harç ücretini yatırmamanızdır. Onay mesajı geldikten sonra bankaya giderek harç ücretinizi yatırabilirsiniz. Peki ben bu harcı yatırdım. Daha sonra hangi işlemleri yapmam gerekiyor? Arkadaşlar, herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Çünkü belgeniz sisteme otomatik olarak yüklenecektir. Bu belgenize de zaten E-Devlet üzerinden de ulaşabilirsiniz. Peki src belgeme E-Devlet üzerinden nasıl ulaşabilirim? Buna bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, arama yerine src yazıyoruz. Daha sonra aşağıda ikinci olarak mesleki yeterlilik belgesi sorgulama ve düzenleme var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Eğer bizim src belgemiz yüklenmişse bu sayfadan görürüz arkadaşlar. Bu sayfadan src belgemize ulaşabiliriz. Benim src belgem olmadığı için bulunamadı diyor arkadaşlar. Bu işlemleri yaparak src belgenize ulaşabilirsiniz. Src belgesiyle ilgili videoları da ben zaten videoda kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videolara katılmayı unutmayın.